Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes ve satış saati geldi. Satışımızı yapacağız şimdi. Saat on beş sıfır beş. Her hafta on beş ile dört arası bir aksilik olmazsa ürün biriktirip satacağım. İstediğiniz ürünleri yorumlara belirtin. Onları biriktirip satayım. Bunları kendi kafama göre biriktirdim ben şimdi. Şimdi başlayalım bakalım kimler burada, kimler burada değil. Merve. Satışta bayağı bir ürün satacağım. İlham geldi. Kemal aldı. Şu kırbüketlerden de satacağım. Kazı tokmak satacağım demiştim. Onları en son satacağız. Şöyle. Beyaz şeker, mısır. Şu alan arkadaşların hepsine teşekkür ederim. Katılan katılmayan herkese. Şöyle. Ekran görüntümüzü almazsak olmaz. Ramazan. Şimdi başka ne satıyorduk ya? Hızlı bir şekilde satacağım. Bir dahaki haftanın ürünlerini de siz bana belirtin dediğim gibi. Öyle satış yapalım. İstediğiniz ürünleri. Elmas yüzük biriktireceğim. Ona fırsatım olmadı. Şunu en son satacağım. Yüksek olan şeyleri. Semanur geldi. Hoş geldi. <clears throat> Mısır ekmeği satacağım demiştim galiba. Toplam altı yüz ürüne yakın bir şey. Şöyle bir daha ekran görüntüsü alalım. Yeni gelenler var. <clears throat> Keşke o karpuzu satmasaydım oraya. En son şeyi satacağım. Tokmak kazık. Şöyle devam edelim. Kemal alıyor. Ramazan, Semanur, Emre, Azepro kimse o da almış. O da hoş gelmiş bu arada. Ekstra ürün bunlar bu arada. <laughs> Olsun. Hepsi yine helal hoş olsun. Hep birlikte büyüyelim dediğim gibi. Çünkü büyümek kolay değil burada. Zülfiya. Bu arada Azepro'nun ismi çıktı. Şimdi ne kaldı? Şu kır buketlerden kaldı. Onları da bir okutayım. Ondan sonra kazı tokmağa geçelim. <clears throat> Şimdi bunlardan satacağız.
Daha bir sürü var bunlardan. on. Son on beş kaldı. Kemal aldı. iki dakikaya bitti hepsi ya. Biriktirmesi çok uzun sürüyor bunlar arkadaşlar. Bir videoyu artık beğenip yorum yapın yani ne istiyorsanız. O kadar uğraşıyorum biriktirmek için sonuçta. Başka ne satacaktık? Sema Nur aldı. Kemal almış. Azer almış. Kemal almış. Tapuda sıra. Tabletten at, bunu oynadığım için bir alta bir yukarıya geliyor olabilir size, o yüzden kusura bakmayın, onu ben bir şey yapamıyorum. Şöyle. Tamam. Şimdi beş beş satayım. üç kişi daha yararlansın şundan. <coughs> Son beş kaldı. Kazık vardı şurada. Nerede o? altı taneydi zaten o da. üç bir koyayım, üç bir koyayım. Herkes almaya çalışsın. Bu arada elmas yüzük biriktirme sebebim herkesin leveli yetsin diye. Yoksa battaniye falan da satış olabilir. Şöyle ekstra ürünlerden satacağım birazcık. Başka beş tane sadece kurabiye satalım size. Bitti çünkü bütün ürünler. on dört tane şey kalmış. yedi bir yedi bir satacağım. Evet. Bakayım başka ne kaldı. Başka havuç suyu kalmış. on dört tane. Biberli mısır satabilirim. Benim ihtiyacım yok. <clears throat> Başka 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 başka. Havuç suyunu da satalım. Şuradan bakayım kaç tane kaldı onu. Son altı. Hı. Tamamdır. Bitti. Başka kalmadı galiba. Bakayım da yine. Evet, şu anlık başka ürün kalmadı arkadaşlar. Tamam. Şimdilik benden bu kadar. Satacak ürünüm şu an biriktirdiklerimden bu kadar yani. Evet. Bitti. Neyse, bir dahaki şeyde ne istediyseniz onları satın. Elmas yüzük yapmayı planlıyorum.
Evet, şu an şey yazdım, o yüzden biraz sustum. <clears throat> Evet arkadaşlar, dediğim gibi istediğiniz ürünleri yorumlarda belirtin. Ben de ona göre biriktireyim, satış yapayım size. Hep birlikte büyüyelim dediğim gibi. Şu anlık bitti ürünlerim, sattım hepsini galiba. Evet. Ekstra ürünler de sattık. Balta, testere falan onlar biraz zor birikiyor. Bir tane topu kalmış. Onda bakayım kimse varsa o talipli alsın onu. <coughs> Evet arkadaşlar, katılan herkese teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.